Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esbabun Nuzul kitabımıza devam ediyoruz. Ebu'l Hasan el-Vahidi'nin kitabı. Bu yukarıda bir önceki derste la havle ve la kuvvete illa billah geçmişti. Onun manasını verememiştik. La havle fi def'i şerrin. Bir şerri def etmede hiçbir güç yoktur. Güç yoktur. Ve la kuvvete, hiçbir kuvvet yoktur. Fi tahsili hayrin. Bir hayrı elde etmede illa ancak billahi, Allah ile vardır. Yani hayrı yapma, şerri def etme, bunların hepsine güç ancak Allah ile getirilebilir manasına geliyor la havle ve la kuvvete. Yani hiç Allah, bütün güç ve kuvvet ancak Allah iledir. Allah ile vardır. Akbarana Abdülaziz ibn Abdane bundan rivayet edildi. Bize haber verdi diyor. Akbarana bize haber verdi. Akbarana Muhammed ibn Abdullah ibn Nuaym kâle akbarani Ebu'l Qasim Hasan ibn Muhammed ibn Hüseyin es-Sükuni haddesena Ubeyd ibn Kesir el-Amiri haddesena Abbad ibn Yakub'e, gayrimusarrif olduğu için Yakub'e geldi. Yoksa Yakubi olacaktı. Haddesena Yahya ibn Adem'e, Adem'e olması lazımdı, Adem oldu. Haddesena bize rivayet etti kim? İsrailu, İsrail. Burada senetlerdeki adamları zikrediyor. Devam ediyoruz. Diyor ki haddesena Ammar ibn Muaviyete, Muaviyeti olacaktı, gayrimusarrif olduğu için T geldi. An Salim ibn Ebil Ca'di an Cabir ibn Abdullah kal, dedi Cabir bin Abdullah, nezelet indi hadihil ayetu, bu ayet ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca, kim Allahu Teala'ya karşı saygısızlık etmekten korunursa, yani emirlerini yapıp yasaklarından kaçınırsa ve yerzukuhu min haythu la yahtesib, onu hesap etmediği, beklemediği bir yerden onu rızıklandırır. Bu nezelet hadihil ayetu, bu ayet indi fi raculin min eşca'a, Eşca'a kabilesinden bir adam hakkında indi. Kâne idi fakiren, fakir idi, hafife zatil yedi, eli hafif idi, yani malı mülkü az idi. Kesirel ayyali, çoluk çocuğu da çok idi. Feeta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Feselehu, ona sordu. Fekale dedi ki ittakillah. Peygamber Efendimiz burada fekale dedi kim? Peygamber Efendimiz. Dedi ki ittakillah, Allah'tan kork, vesbir, sabret. Feraca'a döndü, ila ashabihi, ashabına döndü, o adamın ailesine. Fekalu, ona dediler ki ma a'dake, sana ne verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Fekale dedi ki ma a'dani şey'en, bana hiçbir şey vermedi. Kale dediler, dedi ki Peygamber Efendimiz İttakillaha, Allah'tan kork, vasbir, sabret. Felem yelbeth, geçmedi, illa ancak yesiren, az bir zaman geçti. Yani çok fazla zaman geçmeden hatta ta ki cae geldi ibnün lehu, kendisi için olan oğul geldi, yani getirdi, cae ile getirdi. Oğlu getirdi ne bir ganemin, koyun getirdi. Ve kânen aduvu, düşman idi, esabuhu, onu ele geçirmiş idi. Yani oğlu düşmanın elindeydi. Fe ete Resulullah, Peygamber Efendimiz'e geldi. Fese'elehu, Peygamber Efendimiz'e sordu. Anha, oğlunun getirmiş olduğu o koyunlardan ona sordu. Caiz midir değil midir diye. Ve akbarahu, ona haber verdi. Haberaha, o koyunların haberini ona haber verdi. Yani bildirdi. Bakın sahabedeki hassasiyete, nasıl olmazsa oğlumu zaten esir etmiştiler. Bunu hemen yiyeyim ve satayım, kullanayım demiyor. İlk önce Peygamber Efendimiz'e gelip fetvasını soruyor. Şu inceliğe bakın. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz dedi ki İyyâkeha, o yalnızca sana aittir. Alıp gönül hoşnutluğuyla yiyebilirsin. Evet, kavlu Teala, Allah-u Teala'nın şu sözü vellâi yeisne minel mahîzi min nisâikum, sizin kadınlarınızdan hayızdan ümit kesen kadınlardan bahsediyor. Yani sizlerin hanımlarından hayız kesen kadınların iddet müddetlerinden bahsedecek. Diyor ki kâle mukatilun, mukatil dedi ki lemma nezelet, ne zaman ki nazil oldu vel mutallakatu yeterabbasna bi enfusihinne selâsete kuru, 3 kur bekler. İşte Hanefi ve Şafii mezhebinde bu kur ne demek? Kimisi diyor ki hayız, kimisi diyor 3 hayız, kimisi diyor ki 3 temizlik. İkra'u, okuyunuz, el ayeti, ayeti sonuna kadar okuyunuz. Bu el ayeti kelimesinden önce gizli bir ikra'u vardır. Okuyunuz. Neyi el ayeti? Yani bu mutallakat yeteраbbasna bu bi enfusihinne ayeti bir parçadır, cüzdür. Bunun devamı vardır. Onu siz okuyunuz diyor. Kale dedi kim Hallad ibn Nu'man ibn Kaysil Ensariyyu, bu nereye mensup olduğunu, hangi kabileye mensup olduğunu söylüyor. Ya Resulallah, ya Allah'ın Resulü, fema iddetulleti la tahidu. Hayız görmeyen, yani hayızdan ümidini kesmiş, çok yaşlanmış kadının iddeti nedir? Ve iddetülleti lem tahid. Bir de yani 15 yaşını geçmiş, 18 yaşına gelmiş, evlenecek yaşa gelmiş ama hala biyolojik olarak hayız görmeyen kadınlarımız var, çocuklarımız var, kızlarımız var. Yani evlenecek yaşa gelmiş, artık çocukluğu bitirmiş, 18'ine dayanmış ama hala hayız olmuyor. Bunun iddet müddeti ne olacak diyelim, olur ki kocası ölürse veya boşanırsa. Ölürse değil, boşanırsa, bunlar boşanırsa bunların iddetleri ne olacak? Daha hayız görmemiş. Yani buradaki o şey, yani ergenlik çağına gelmiş, 18'ine gelmiş ama biyolojik olarak hala hayız görmüyor. Ve iddetül hubla, hamilelerin iddeti ne kadardır? Fe enzelallahu teala hazihil ayeti, Allahu Teala bu ayeti indirdi. Akbarana, bize haber verdi kim? Ebu İshak Gayrimusarif olduğu için K diyoruz. Normalde Kı olması lazım. El Mukri'i, El Mukri'i. Akbarana bize haber verdi Muhammed ibn Abdullahi Hamdun. Abdullahi Hamdune. Abdullah Hamdun. Akbarana bize haber verdi Mekki ibni ya da Mekki ibn Abdane, gayrimusarif olduğu için Abdane. Haddesena bize haber verdi Ebu'l Ezher, Ebu'l Ezher. Haddesena Esbad ibn Muhammedin. O da an Mutarrifin, Mudarrafin, Mudarraf'tan. An Ebi Usmane Amr ibn Salim'in, Amr bin Salim'den. Bu Amr bin Salim diyor ki kâle dedi ki lemma nezelet, ne zaman ki nazil oldu iddetün nisa, kadınların iddeti nerede nazil oldu? Fi suretil Bakarati, Bakara suresinde. Fil mutallakati vel mutevaffa anha zavcuha. Fil mutallaka boşanmış, erkeği tarafından boşanmış kadınlar, vel mutevaffa anha ve zevcuha ve hanımı kocası vefat etmiş kadınların iddeti nazil olunca Bakara suresinde kâle dedi ki Übey ibn Ka'b'in, Ka'b'ın oğlu Übey dedi ki ya Resulallah, ya Allah'ın Resulü, inne nisaen, muhakkak ki kadınlar min ehlil medineti, Medine ehlinden, yekulne diyorlar ki kad bakiye minen nisai men lem yuzker fiha şeyun. Yani hakkında hiçbir hüküm belirtilmeyen kadınlar da kaldı. İddet hükmü belirtilmeyen kadın grupları var. Kimdir? Kâle dedi ki Peygamber Efendimiz ve ma huve, o gruplar hangileri? Kâle dedi ki es-sigar. Sigar dedi ki burada yani 18'ine dayanmış, artık evlilik vakti gelmiş ama biyolojik olarak henüz hayız görmemiş. Bu 18'ine dayandığı için evlendi, boşandı. Ne kadar iddeti olacak? Vel kibaru, büyük kadınlar. Onlar da yani artık hayızdan kesilmişler, hayız görmüyorlar. Bunların iddeti nedir? Ve zevatul hamli, bir de hamilelerin iddeti nedir? Bu 18'ine dayanıp da henüz iddet görmeyen ile yaşlı olup hayızdan kesilen kadınların iddeti 3 aydır. Ve zevatul hamli yani yük sahibi dediği burada zevatul haml yük sahibi yani hamile demek. Onların iddetleri ise çocuklarını doğurunca biter. İsterse kocası doğurmasına 5 gün kala vefat etsin. 5 gün sonra çocuk doğduğu anda kadının iddeti bitmiş olur. Normalde hani koca öldüğü zaman 4 ay 10 gün beklemesi gerekirken burada o beklemeyi yapmıyor. Fenezelet hadil ayetü, bu ayet indi. Vellâi yeisne minel mahiydi. Yani hayızdan min nisaikum vellâi yeisne minel mahiydi min nisaikum, bu ayet indi. Sizin hanımlarınızdan hayızdan ümidi kesen, artık yaşlanmış olan kadınların hükümlerini belirten ayet geldi. İlâ ahiriha, yani ikra'u, sizler okuyunuz, ila ahiriha, sonuna kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımızı takip etmeyi, çevrenize duyurmayı, beğenmeyi ve izlemeyi unutmayınız inşallah.